Aşağıda bazı kentlerimiz ve nüfus artışlarına neden olan başlıca faktörler eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar kent ve nüfusunun artış nedenine baktığımız zaman A'da Antalya turizm nedeniyle özellikle Akdeniz bölgesinde turizmin en fazla yapıldığı illerimizden bir tanesidir. Doğrudur artış nedeni. B'de Zonguldak maden yani taş kömürünün fazla olmasından dolayı nüfusu yine artmaktadır. Madende çalışan işçiler. C'de Adana tarım, evet pamuk toplama döneminde, pamuk hasadı döneminde nüfus artmaktadır. Doğrudur. D'de Muğla sanayi. Evet, Muğla'da sanayinin fazla olduğunu söyleyemeyiz. Bu yanlıştır. Çünkü Muğla'nın özellikle ilçelerinde Bodrum, Marmaris gibi ilçelerde turizmin yoğun bir şekilde yapıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla yanlış verilen D seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle soruyu okuyacak olursak, sözü edilen kentlerin aşağıdaki özelliklerinden hangisi plansız kentleşmenin bir kanıtı olamaz? Plansız kentleşmenin bir kanıtı olamaz. Paragrafa baktığımızda Türkiye'de özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük illerin kentleşme hızı sanayileşme hızını aşmıştır. Bunun sonucu olarak plansız ve çarpık kentleşme ortaya çıkmıştır. Buna göre plansız kentleşmenin kanıtı olamaz diyor sorumuz. A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar konut yapımının hızlanması plansız kentleşmenin kanıtı olamaz. Çünkü konut yani ev yapımının, bina yapımının hızlanması planlı kentleşme ile ilgilidir. B'de gecekondu semtlerinin oluşması yine plansız kentleşmenin kanıtıdır. C'de altyapı sorunlarının ortaya çıkması plansız kentleşmenin kanıtıdır. D'de sanayi kuruluşlarının kent içinde kalması yine plansız kentleşmenin kanıtıdır. Özellikle kentler ilk kurulduğu dönemlerde sanayi tesisleri şehrin dışındayken zamanla nüfusun artmasıyla birlikte sanayi tesisleri kent içinde kalmaktadır. Bu da plansız kentleşmenin bir örneğidir. Özellikle o kentimizin nüfusun sonradan arttığını göstermektedir. Yukarıdaki Türkiye haritasında göç alan bazı iller verilmiştir. Bu illerden hangisi mevsimlik göç almaz? Arkadaşlar mevsimlik göçe baktığımız zaman yılın belli dönemlerinde 3-4 aylığına insanların iş bulmak amacıyla göç etmesine denir mevsimlik göç. Haritaya baktığımızda Ordu özellikle fındık hasadı döneminde fındık toplamak için Doğu Anadolu'dan insanlar buralara göç etmektedir. Birkaç aylığına mevsimlik göç.
Adana'ya Çukurova pamuk hasadı döneminde yine insanlar göç etmektedir Güneydoğu'dan. Antalya turizm nedeniyle insanlar göç etmektedir yaz aylarında. Ankara ise mevsimlik göç almaz. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki haritada Türkiye'de nüfus yoğunluğu fazla olan bazı yerler numaralarla gösterilmiştir. Bu yerlerin hangisinde nüfus yoğunluğunun fazla olması daha çok doğum oranının yüksek olması ile ilgilidir? Yani bebek doğumlarının yüksek olması ile ilgilidir. Arkadaşlar haritamıza baktığımızda 1 numarada İstanbul bulunmaktadır. Nüfusu göçlerle artmaktadır. 2 numarada Bursa'nın olduğu yer yine nüfusu göçlerle artmaktadır. 3 numara Adana, yine Çukurova'nın olduğu bölgeler nüfusu göçlerle artmaktadır. Ama Doğu Karadeniz'de Trabzon bölgesinde daha çok nüfus doğumlarla, yani bebek doğumlarıyla artmaktadır. Zaten burası göç vermektedir diğer bölgelere. Dolayısıyla cevabımız 4 numara D seçeneğidir. Geçen yıllara oranla